Ey her şeyin doğrusunu bilen Rabbimiz! Biz kendi kararlarımızda bile bazen yanılırken senin takdirin şaşmaz. O yüzden sana teslim oluyoruz. Kalbimizi de, kaderimizi de, sınavımızı da senin eline bırakıyoruz. Bizi razı olduğun kullarından eyle. Sen razıysan gerisi önemli değil. Senin planın varsa bizim planımızın bozulması bile bir hayırdır. Senin merhametin varken bizim çaresizliğimiz bile umut taşır. Ne olur bizi kendimize bırakma, kendimize teslim etme. Zayıflıklarımızla tek başımıza kalırsak kayboluruz. Seninle varız, seninle güçlü ve seninle tamamlanırız. Bu dünya ne getirirse getirsin sana bağlı kalmak istiyoruz ve biliyoruz ki sana sığınan hiçbir kalp kaybolmaz. Ey rahmeti sonsuz Rabbimiz! Yine bir cumaya ulaştık. Bu hafta da kalbimiz yoruldu, gönlümüz incindi, ruhumuz daraldı. Senin adınla yeniden nefes alıyoruz. Sana geldik hem susarak hem duayla, hem gözyaşıyla hem umutla sana geldik. Çünkü kimseye anlatamadığımız yaralarımızı bilen sensin. Kalbimizi sana açtığımız bu saatlerde sen de rahmet kapılarını ardına kadar aç. Sana dönmek istiyoruz. Nefsimizle aramıza duvarlar örülüyor. Sana kul olmak istiyoruz. Dünya bizi aldatıyor. Sadece secdede huzur buluyoruz. Bizi secdede daim olan kullarından eyle. Ey en sevgili, aşkla hayat bulan kalplerin sahibi, kalbimizi senin sevginle ve sana yaklaştıran şeylerin sevgisiyle doldur. Bize kalbimizden yakın olan ve bizi bizden iyi bilen Rabbimiz, bizi kendi halimize bırakma, bizi nefsimizle baş başa koyma, bizi başkalarının insafına terk etme. Kendisine sığınanları koruyan, merhamet isteyene merhamet eden Rabbimiz, İnsanların kötülüklerinden sana sığınıyoruz. Huzurunda el açtık, senden merhamet istiyoruz. Bizi bağışla. Ey kendisinden yardım isteyenleri yüzüstü bırakmayan Rabbimiz, sıkıntılarımızı, dertlerimizi sana arz ediyoruz. Bize yardım et. Ey zorlukları yaratan ve nasıl aşılacağını bilen Rabbimiz, karşılaştığımız zorlukların nasıl aşacağımızı bize göster ve bizi yardımsız bırakma. Ey kapısına gelenleri geri çevirmeyen Rabbimiz, Bizi günahlardan, dünya ve ahiretin tehlikelerinden koru. Verdiğin dert ve sıkıntıları günahlarımıza kefaret yap. Yağmurla yeryüzünü yıkadığın gibi rahmetinle bizi arındır. Karla toprağı örttüğün gibi merhametinle günahlarımızı ört. Kalbimizi merhametle ve şefkatle doldur ki hiçbir mümine nefret beslemeyelim. Senden hayatın da, ölümün de, hesabın da hayırlısını istiyoruz. Sen sonumuzu hayreyle Rabbimiz. Amin.